Selamünaleyküm çocuklar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Çalışmalarımız sizler için. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane boşluk doldurmamız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Bir hata yaptığımızda Yüce Allah'tan af dilemek için ne deriz? Estağfirullah deriz. Hemen yazıyorum. Estağfurullah. Yukarıdan estağfurullah'ı eliyorum. 2. Herhangi bir güzel işe başlarken ne çekeriz? Tabii ki de besmele çekeriz. Bismillahirrahmanirrahim deriz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demekti. Buraya yazıyorum besmele. Yukarıdan besmeleyi eliyorum. 3. Aile içindeki bireyler birbirlerine nasıl olmalıdırlar? Bakalım. Tabii ki de destek olmalıdırlar değil mi? Hemen desteki de yazıyorum ve yukarıdan desteği eliyorum. 4. Nokta nokta dönemi İslam gelmeden önce Mekke'de yaşanan bilgisizlik ve adaletsizlik dönemine denir. Bu dönem çok kötü bir dönemdi. Kız çocuklarını diri diri toprağa gömüyorlardı. Güçlüler güçsüzleri eziyordu. Adalet yoktu. Bu kötü döneme biz ne diyoruz? Cahiliye dönemi diyoruz değil mi? Hemen yazıyorum cahiliye. Yukarıdan eliyorum. 5. Yeryüzünde Allah'a Celle Celaluhu ibadet amacıyla inşa edilen ilk mabet neresidir? Tabii ki de nedir? Kabe'dir değil mi? Kabe nerede bulunur? Mekke'de, Suudi Arabistan'ın Mekke şehrinde bulunur. Yukarıdan Kabe'yi de eliyorum. Rahman'la İhlas boşta kaldı. Rahman Allah'ın isimlerinden bir tanesiydi. İhlas da yapılan her işte Allah'ın rızasını gözetmek demektir. B bölümüne geçelim. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane maddemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Yüce Allah'ın Celle Celaluhu kesin olarak yasakladığı, kaçınmamızı istediği söz ve davranışlara haram denir. Doğru, haram Allah'ın yasakladığı şeylerdir. Birinci maddemiz doğru. 2. Hasta ziyaretine gittiğimizde hastaya başınız sağ olsun diye dua ederiz. Yanlış. Cenaze yerine gittiğimizde cenaze sahibine başın sağ olsun deriz. Hasta ziyaretine gittiğinde ne deriz? Geçmiş olsun deriz.
Allah şifa versin deriz. Allah şifa versin deriz. İkinci maddemiz yanlış. 3. Güzel davranışlı ve iyi huylu kimselere güzel ahlaklı denir. Doğru, çevremizde ve sizlerde de vardır. Güzel davranışlı, iyi huylu kimselere ne diyoruz? Güzel ahlaklı diyoruz, güzel ahlaklı çocuk diyoruz. Üçüncü maddemiz de doğru. 4. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş kabilesinden, Haşimoğulları sülalesindendir. Doğru, Peygamberimiz Kureyş kabilesinden, Haşimoğulları kolundan yani sülalesindendir. Dördüncü maddemiz de doğru. 5. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Kevser suresidir. Yanlış, en kısa suresi Kevser'dir. En uzun suresi hangisidir? Bakara suresidir. Bakara suresi olacak. Beşinci maddemiz de yanlış. C bölümüyle devam ediyoruz çocuklar. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane eşleştirmemiz var. Her biri 2 puan, toplam 10 puan. 1. Yılın belli günlerinde Mekke'de bulunan Kabe'yi ve etrafındaki mübarek yerleri ibadet amacıyla ziyaret etmektir. Bu nedir? Bu hacca gitmektir. İslam'ın 5 şartından bir tanesidir. Numarası 5. 1'i 5 ile eşleştiriyorum. 2. Günde 5 vakit yerine getirilen bir ibadettir. Günde 5 vakit hangi ibadet yapılır? Namaz kılınır. Numarası 2. 2'yi 2 ile eşleştiriyorum. 3. Dinimizce zengin sayılan bir Müslümanın her yıl malının belli bir miktarını ibadet niyetiyle ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Bu nedir? Bu zekattır. Numarası 4. 3'ü 4 ile eşleştiriyorum. 4. İbadet niyetiyle tan yerinin ağarmasından güneşin batışına kadar yeme, içme ve orucu bozan her türlü davranıştan kişinin kendisini alıkoymasıdır. Bu da nedir? Oruç tutmaktır. Numarası 3. 4'ü 3 ile eşleştiriyorum. 5. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demektir. Bu nedir? Bu kelimeye şehadet getirmektir. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed onun kulu ve elçisidir demek. Bu sözü söyleyince, bu cümleyi söyleyince ne oluyoruz? Müslüman olunuyor değil mi? Numarası 1, 1'i de 5 ile eşleştiriyorum. İslam'ın 5 şartını eşleştirmiş olduk. D. Karışık şekilde verilmiş Fatiha suresini doğru şekilde sırasıyla numaralandırınız. 10 puan. Önce besmelemizi yazalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demek. Elhamdülillahi Rabbil Alemin 1, Errahmanirrahim 2, Maliki Yevmiddin 3, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn 4, İhdine sıratal müstakim 5, Sıratal lezîne en'amte aleyhim 6, Gayril ma'dubi aleyhim veleddallin de 7. Fatiha suresinde doğru bir şekilde sıralandırdık. Son bölümümüz olan E ile devam ediyoruz. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 10 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 50 puan. 1. Kur'an-ı Kerim'in ilk ve en son suresi hangisidir? Kur'an-ı Kerim'i açtığınızda ilk suresi Fatiha suresidir. En son sayfasına baktığınızda sure olarak hangisidir? Nas suresini göreceksiniz. A. Fatiha Nas evet. B. İhlas Bakara değil. C. Felak Nas değil. D. Yasin Tövbe değil. Birinci sorunun cevabı A şıkkı. 2. Aşağıdakilerden hangisi günlük konuşmalarımızda kullandığımız selamlaşma ifadelerinden birisi değildir? A. Selamünaleyküm. Evet, günlük hayatta kullandığımız selamlaşma ifadesidir. Hatta ben bu videoya başladığımda size selamünaleyküm dedim. Allah'ın selamını ilettim. Sizler de aleyküm selam dediniz. A. Doğru. B. Hayırlı sabahlar selamlaşma ifadesidir. Sabah hayırlı sabahlar deriz. C. Maşallah. Maşallah dini bir ifadedir ama selamlaşma ifadesi değildir. Biri bir işi başarmıştır, yeni bir şey almıştır. Ona ne deriz? Maşallah deriz. D. Merhaba selamlaşma ifadesidir. İkinci sorunun cevabı C şıkkı. 3. Peygamberimiz nerede ve kaç yılında doğmuştur? Peygamberimiz Suudi Arabistan'ın Mekke şehrinde ve 571 tarihinde doğmuştur. A. Taif 510. Hayır, 510'da peygamberimize peygamberlik verilmiştir. Yine Mekke'de olacak, Hira mağarasında. B. Mekke 571. Evet, doğru. C. Şam 632 değil. D. Medine 622 değil. Üçüncü sorunun cevabı B şıkkı. 4. Yukarıdaki hadise göre anne babanın evladına vereceği en değerli şey aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım hadisimize. Hiçbir anne baba çocuğuna güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır. Güzel terbiye. Güzel terbiye nedir? Ahlaklı insanların özelliğidir. Bakalım A. Güzel ahlak. Evet. B. Yeni kıyafet. Hayır. C. Maddi destek. Hayır. D. Teknoloji cihaz. Hayır. Dördüncü sorunun cevabı güzel ahlaktır. A şıkkı.
5. Aşağıdakilerden hangisi çocukların anne babasına karşı görev ve sorumlulukları arasında yer almaz? A. Anne babaya iyi davranmak. Evet, çocukların anne babasına karşı görevidir. B. Anne babaya işlerinde yardımcı olmak. Evet, görevimizdir. C. Anne babaya saygılı olmak görevimizdir. D. Anne babamıza karşı gelmek görevimiz değildir. Fikrimizi söyleyebiliriz ama anne babamızın bildiği bir işte ona karşı gelmek, onun sözüne istediğini yerine getirmemek güzel bir davranış değildir. Anne babamıza karşı gelmemeliyiz. Onlara kötü söz söylememeliyiz. Beşinci sorunun cevabı D şıkkı. 6. Yukarıdaki açıklama aşağıdakilerden hangisinin anlamıdır? Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Allah'ın kulu ve elçisidir. Bu neyin anlamı? Bakalım. A. Besmele. Besmele Bismillahirrahmanirrahim'di. Anlamı neydi? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demekti. B. Kelime-i şehadet. Kelime-i şehadet İslam'ın 5 şartından bir tanesiydi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh demekti. Anlamı da ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Yine şahitlik ederim ki Hz. Muhammed Allah'ın kulu ve elçisi demektir. Doğru. Kelime-i tevhid neydi? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur. Hz. Muhammed onun elçisidir demektir. D. Elhamdülillah. Elhamdülillah çok şükür Allah'a teşekkür etmek demektir. Allah'a hamd etmek demektir. Altıncı sorunun cevabı B şıkkı. 7. Allah'ın gönderdiği son ilahi kitap aşağıdakilerden hangisidir? Allah-u Teala 4 tane ilahi kitap göndermişti. Son kitap hangisi bakalım. A. İncil değil, Hz. İsa'ya gönderilmiştir. B. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed'e gönderilmiştir ve son ilahi kitaptır. Kıyamet kopana kadar da geçerli olan ilahi kitaptır. C. Tevrat Hz. Musa'ya son ilahi kitap değildir. D. Zebur son ilahi kitap değildir. Son ilahi kitap Kur'an-ı Kerim'dir. 7. sorunun cevabı B şıkkı. 8. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri kötü ahlaklı kişilerin özelliklerindendir? Yardımseverdir. Hayır, kötü ahlaklı kişiler yardımsever değildir. Dedikodu yapar. Evet, kötü ahlaklı kişiler dedikodu yapar, kişilerin arkasından konuşur. Kıskançtır. Evet, kötü ahlaklı kişiler kıskanır. Bu ikisi kötü ahlaklı kişilerin özelliğidir. 2, 3 olacak. A 1, 2 değil. C yalnız 3 değil. B 1, 3 değil. D 2 ve 3. 8. sorunun cevabı D şıkkı.
9. İslam dininin inanç esasları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? İmanın şartlarını soruyor. A. Peygamberlere inanmak vardır. B. Namaz kılmak. Namaz kılmak İslam dini inanç esasları değil de İslam'ın şartlarındandır. C. Kitaplara inanmak imanın şartları yani inanç esaslarındandır. D. Meleklere inanmak inanç esaslarındandır. Ama namaz kılmak İslam'ın şartlarındandır. 9. sorunun cevabı B şıkkı. İslam'ın şartı 5 tanedir. İnanç esası yani imanın şartı 6 taneydi. Son sorumuz 10. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile ilgili eşleştirmelerden hangisi ya da hangileri yanlıştır? Annesi Amine'dir. Doğru. Babası Abdullah'tır. Doğru. Süt annesi Melike'dir. Yanlış. Kimdir? Halime'dir dediğinizi duyuyorum. Dedesi Abdülmuttalip'tir. Doğru. Hangisi yanlış? Üçüncü öncülümüz yanlış. A 1 2 değil. B 4 değil. C yalnız 3 evet. 1 2 3 de değil. 10. sorunun cevabı C şıkkı. 4. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.